Please, from here we move.
Şeyle Güney Kore'yle Türk iş adamları, Özbek iş adamlarının burada öğrencilerle buluşma yeri olacak. Ben burada eğitim görmüştüm. <laughs> Buradan mezun olmuştum.
Teşekkür ederim ikkita Cumhurbaşkanı. Bizning prezidentimizga va
Assalomu alaykum, Sayın Rifat Selçuklu Bey, Sayın Mustafa Varank, Sayın Olgan Bekar Bey, Sayın
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, sözü şimdi e, ee, üniversitemiz iki Sayın Mert Can görüyoruz. Eğitim birimimiz uluslararası e, Türk uluslararası eğitim kadromuz var. Türkler, Özbekler e, ve e, en önemlisi de e, evet, evet, yapabiliriz.
Yok, yani buradan
Rektorlar Gazi, Marmara, mehmon bo'ldi.
E, eski binamız onda evet rektörümüz geldi başkanıyla.
Herkes biliyor mu? Şimdi izin verirseniz ben bizim öğrencilere sözü bırakmak istiyorum.
Gençlerimizle bir araya gelmek, bu heyecanı yaşamak bizim açımızdan da gerçekten mutluluk verici. Dediğini anlayabiliyorsunuz. Kampüsler elbette önemli ama içerisinde verilen eğitimler, oluşturduğunuz ekosistem aslında öğrencileri değer katan hususlar. Oldukça başarılı üniversitelerimizden bir tanesi. Bakanlık olarak da bizim yakın ilişkilerimizin olduğu üniversitelerden bir tanesi. Bakanlığı Ar Ge'den, inovasyondan ve girişimcilikten sorumlu bakan. bin beş yüzün üzerinde Ar Ge merkezinde, KOSGEB'e bağlı TEKMER'lerde, ben kendi ayaklarım üstünde nasıl dururum, kendi işimi nasıl kurarım, kendi patronum nasıl olurum ki arkadaşlarımız da o başarılara imza atacaklar. Hiç Türkiye'ye gitmeyen Rıfat Bey, bu arkadaşlarımızı da siz Türkiye'ye inşallah
Anlatayım sen bunu.
getirirsiniz. Yok, gezme, gezme amaçlı getirmeniz lazım.
Anlatayım. İki tane Özbek bakanımız var. Özbekistan Ticaret Sanayi Odası'nın değerli başkanı. İnşallah Cumhurbaşkanı binerken bugün de gazetelerde, yarın gazetelerde çıkar. İnşallah Togg'u göreceksiniz. Bu vesileyle sizlerle beraber olmak da benim için büyük mutluluk.
Şu an biz okulda hem Türkçe hem İngilizce hem Almanca şu anda öğreniyoruz. İnşallah üç yıl sonra.
Can you move to English language?
Huh? Yeah, uh, of course. Like uh, in summer we had internship in uh, Ankara and uh, we had online internship in Kervanyol uh, company here. Spor salonu vardı.
Ankara'yı gezdiniz mi?
Çok gezdik, İstanbul'a da gittik.
Ankara'da İstanbul'un Antalya.
Millet Kütüphanesi var orada, çok.
Evet, gittik, çok yakın. Orada çok çalıştık yani. Dersler yaptık, Türk
Yildan paydo bo'lgan universitetlarni. Tashakkur ederim Sayın Bakanım, siz buni so'zladingiz va o'ylaymanki, hozirgi e, bizning besh yilda.
Bir herkes el sallasın şöyle. Bugün gerçekten onur verici, gurur verici bir görevle aslında Özbekistan'dayız. Türkiye'nin otomobilini Togg T on X'i Özbekistan Cumhurbaşkanı'na teslim ettik. Türkiye'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir hediyesi olarak Türkiye'nin teknoloji harikası, dünyayla rekabet edebilecek e, aracını bu ülkeye getirmiş olduk. Biliyorsunuz Özbekistan Cumhurbaşkanı e, Sayın Mirziyoyev şu anda Türk Devletleri Teşkilatı'nın da dönem başkanı. Aslında getirdiğimiz bu hediye bu manada da çok anlamlı. Türkiye son yirmi yılda yaptığı yatırımlarla sanayide, üretimde, teknolojide çok ciddi bir ivme yakalamış durumda. Ve bunun meyvelerini de hamdolsun her gün almaya devam ediyoruz. İşte Türkiye'nin otomobili projesi de gerçekten Türkiye'nin kabiliyetlerini tüm dünyaya gösteren bir e, proje oldu. Şu anda Türkiye'nin otomobili bakanlarımız tarafından makam aracı olarak kullanılıyor. Peyderpey e, vatandaşlarımız araçlarını teslim almaya başlayacaklar. Tabii böyle e, anlamlı bir e, ürünü aslında Türk e, dünyasının en güçlü, en önemli ülkelerinden biri olan Türkiye'nin ürettiği böyle bir teknolojik ürünü buraya getirmekten, Özbekistan'a getirmekten, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarıyla teslim etmekten, içerisine bindiğinde aracı kullanırken yaşadığı mutluluğu, e, gururu görmekten gerçekten çok memnun olduk. E, biz tabii e, Türkiye'yi teknoloji üreten, katma değerli üretim yapan bir ülke haline getirmek istiyoruz. Bunun yolu da e, inovasyona, Ar Ge'ye, e, sanayiye yatırımdan geçiyor. İşte Türkiye'nin otomobili projesi devletimizin verdiği desteklerle özel sektörümüzün nasıl işler başarabileceğinin de en güzel göstergesi. E, bugün tabii mutluyuz. Aracı teslim ettik. Sayın Cumhurbaşkanı aracı kullandı. Çok memnun kaldı. E, İnşallah biz Türkiye'nin otomobilinin Türkiye'de oluşturduğu gururu, e, Türkiye'de oluşturduğu heyecanı dünyaya yaymakta kararlıyız. Sadece Türkiye'nin sokaklarında, caddelerinde değil, Togg'u inşallah Avrupa'nın caddelerinde de, farklı ülkelerin caddelerinde de görmeye başlayacağız. Çünkü bu vizyon hem bizim özel sektörümüzde var ama bu stratejik anlayışı da biz devlet olarak desteklemeye devam edeceğiz. Tabii e, bu vesileyle Taşkent'teyiz. Taşkent'te de TOBB ETÜ Üniversitesi'nin Taşkent E, kampüsünü ziyaret ediyoruz. Bu e, üniversite Sayın Cumhurbaşkanımızla e, Sayın Özbek Cumhurbaşkanı e, Mirziyoyev'in e, stratejik vizyonlarının bir yansıması. Böyle bir üniversitenin kurulması iki liderin e, anlaşmasıyla oldu. E, TOBB e, burada e, bir üniversiteyi şu anda e, inşaatı devam ediyor e, ama öğrenci almaya başladı. Burada öğrencilerimiz geleceğin e, teknolojileri, geleceğin trendlerine dönük bölümlerde okuyorlar. Burada birkaç dille eğitim veriliyor. Bu e, üniversitede okuyan gençlerimiz zaten Özbekçe ana dilleri olduğu için biliyorlar, Rusçayı biliyorlar, İngilizce eğitim veriyor ama buradaki öğrencilerimizin tamamı aynı zamanda Türkçeyi de öğrenip konuşuyorlar. Çok dilli eğitim veren gerçekten e, hem bu ülkede ama aynı zamanda bölgede etki oluşturabilecek e, bir üniversiteden bahsediyoruz. Buraya da gelmiş olmaktan, buradaki genç arkadaşlarımızla sohbet etmekten e, memnun olduk. TOBB ETÜ Taşkent e, Üniversitesi de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah önümüzdeki üç ay içerisinde bu e, kampüsün inşaatları tamamlanmış olacak. İki Cumhurbaşkanı da gururla e, iki ülke arasındaki ilişkilerin bir nişanesi olarak buranın resmi açılışını gerçekleştirecekler. Biz Sayın Cumhurbaşkanlarında bu konuyu arz ettik. Memnuniyetle kabul ettiler. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hem Türkiye'nin otomobili, Türkiye'ye hayırlı olsun tekrar. Aynı zamanda Özbekistan'a da hayırlı olsun. Bu üniversiteyi de önümüzdeki yıllarda adından söz ettirecek bir üniversite olacak, göreceğiz. Ee, onu da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu otomobil Türkiye'de Bursa'da üretiliyor şehir olarak. Bursa'nın da en meşhur tatlısı kestane şekeri.
Bursa'nın eng tanilgan mashhur shirinliklaridan kashtan shirinligi.
Onu da size bir acizane hediye olarak getirdim. Evet, e, tabii Sayın Cumhurbaşkanı'na e, Türkiye'nin otomobilini teslim ettik. Bir kere kendisi Gemlik mavisini tercih ettiğini bize bildirmişti. Onun için Gemlik mavisi aracı kendisine teslim ettik. Tabii Türkiye'nin otomobilini teslim ederken e, yanında ufak da bir hediyemiz oluyor. Biliyorsunuz e, Türkiye'nin otomobili Gemlik'te, Bursa'da üretiliyor. E, Bursa'nın e, bir ürünü diyebiliriz. Onun için biz aracı teslim ederken aynı kutunun içerisinde de Bursa'nın en güzel tatlılarından olan kestane şekerini de kendilerine Bursalıların hediyesi olarak teslim ettik. E, tabii e, gerçekten e, burada iki ülke arasındaki ilişkiler özellikle son beş altı yıllık dönemde Sayın Cumhurbaşkanlarımızın kişisel gayretleriyle de önemli bir noktaya geldi. İşte bugün de Türkiye'nin otomobiliyle aslında iki ülke arasındaki ilişkileri taçlandırıyoruz. Önümüzdeki dönemde sanayide, ticarette, teknolojide, İki ülkenin yapacağı işler var. Özbekistan'ın kalkınma hamlesine biz ülke olarak büyük katkı sağlıyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Tabii Türkiye'nin otomobiliyle bu ilişkileri taçlandırmış olduk. Bursalıların, Bursa'nın hediyesini de Sayın Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'e Bursalılar adına ben teslim ettim. Evet.
Tamamdır efendim.
Teşekkür ediyoruz. Bir hocalarımız da yönetimle ayrı çekilsin. Evet, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Jamal aka, ani hozir chiqishayotganda.